Faz denemeleri de yapıldı. Hatta bilim insanları gönüllü olmuştu. Onlardan biri de Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan. Yan etkilerini anlattı. Dedi ki ertesi gün biraz baş ağrısı oldu.
Bizim şu anki tek umudumuz aşı çünkü.
Koronavirüs salgınında aşı çalışmaları hız kazandı. Çin'den getirilen aşının faz üç deneme çalışmalarına Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan da katıldı. Profesör Doktor Özkan yapılan aşının kendisi üzerinde gösterdiği yan etkiye ilişkin bilgi verdi.
Bizim şu anki tek umudumuz aşı çünkü. İlk dozda bir günlük bir baş ağrımı oldu ertesi gün. İkinci dozda çok ciddi bir yan etkisi olmadı ama tabii bilemiyoruz. Dediğimiz gibi bu aşı mıydı, psikolojik miydi bunu bilmiyoruz. İnşallah aşılar faydası olur. O anlamda fazla çalış eğer kırıldığı zaman gerçeklerle yüz yüze geleceğiz. Ben de çok merak ediyorum.